Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki insan bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, buna yoğunlaşmaya çalışacağım. Umarım herkesin hayrına olacak güzel bir açılım olur. Faydalı ve farkındalık dolu bir açılım olur. Her zaman açılımlarımı bu niyetle yapıyorum. Size maksimum fayda sağlaması niyetiyle yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler de benim niyetlerime <clears throat> ortak olabilmek, dahil olabilmek adına kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden de her birinize çok teşekkür ediyorum. Emeğe de saygı duyduğunuz ve bu şekilde benim enerjime dahil olduğunuz için. Evet, haydi bakalım, isterseniz hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş? Haydi bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Onunla ilgili neler düşündün, neler hissettin bir söyle bakalım. Bu akşam, bu gece. <coughs> Evet, haydi bakalım. Aklınızdaki insan bu gece sizinle ilgili neler düşünüyor? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İnşallah bütünün en yüksek hayrına olsun diyorum. Niyetlerim daima bu yönde. Yol gösteren, farkındalık dolu bir açılım olsun. Evet, şimdi arkadaşlar ilk gözüme çarpan durum şu. Aklınızdaki insan şunu düşünmüş. Sizin bazı hareketlerinizle onu baskılamaya ve ezmeye çalıştığınızı düşünmüş. Ve diyor ki o bana bunu yaptığı için ben de aynı şeyi yapıyorum. Burada kişi kendini bir taklit enerjisi içinde hissediyor. Yani o bana bu şekilde yaklaşıyorsa ben de ona öyle yaklaşırım. O beni baskılamaya çalışıyor, ezmeye çalışıyor. Ben de bu şekilde yapıyorum. Ya da şöyle de olabilir. Sevginizi göstermiyorsanız, sevgiyi baskılıyorsanız, bakın bundan da bahsediyor olabilir. Ya kişinin özgürlük alanını baskılamak bu. Ya da kendi duygusallığınızı, kendi fedakarlığınızı, ona karşı olan Duygu akışını da baskılamak olabilir. Sen bunu yapıyorsun, ben de yapıyorum. Sen beni eziyorsun, ben de bunu yapıyorum. Ya da sen bana işte doğru olmayan şeyler söylüyorsun, ben de aynı şeyi yapıyorum diyor. Burada bir yansıtma var arkadaşlar ve bu gece bunu düşünmüş. Ve bunu kabulleniyor yani. Aynı şeyi ben de yapıyorum diyor. Ve arada büyük bir sevgi olduğunu düşünüyor aslında arkadaşlar. Ve diyor ki bu büyük sevgiyi de baskılamak için beni ezmeye çalışıyorsun diyor. Bakın burada da böyle ilginç bir mantalitesi var kişinin. Ve ikinci verdiği kart da çok paralel. Yani şunu söylüyor, diyor ki sende gördüğüm her şey ya da şöyle, bende gördüğün her şey sendeki yansımam aslında. Senin bana yansıman. Yani burada arkadaşlar ne yazık ki hani birbirinizi negatif yönde taklit ettiğinizi, birinin diğerinin yaptığı hareketin altında kalmamak adına aynı şekilde davrandığını, hatta daha üste çıktığını söyler. Dolayısıyla bu bizim değiştirmemiz gereken bir şey. Bu anlamda bir başkalaşıma uğramalıyız. Çünkü sürekli bu şekilde yaptığımız zaman bu işte dengeler bozuluyor diyor. Ve bunun dışında şu da var tabii ki, bir kısmınız için şu da olabilir. Kendi güncelinizdeki problemleri bu insana yansıtıyor olabilirsiniz. O da aynı şekilde kendi güncelinde yaşadığı maddi sorunları, ailevi sorunları ya da kişisel problemlerini size yansıtıyor olabilir, işe yansıtıyor olabilir. İlişkinize yansıtıyor olabilir. Bundan dolayı da dengeler bozuldu. Bir an önce kendimize çeki düzen verip birbirimizi düzeltmeliyiz. Birbirimize iyi yönde telkinler vermeliyiz ve bir başkalaşım içine girmeliyiz diyor arkadaşlar. Ya da bir başkalaşıma girdiğinizde ilişkinin ilk heyecanını, ilk dinamiklerini kaybettiğinde söylüyor olabilir. O yüzden de bu dengeyi tekrar sağlamamız gerekiyor diyor ve özellikle burada eril dişil dengesinden bahsetti arkadaşlar. Bu konuya da dikkat çekmek istiyorum. Ve burada bir yüzleşme istiyor aklınızdaki insan. Bu yüzleşme de neyle ilgili biliyor musunuz? Gücü kötüye kullandığı durumlarla alakalı. Ya da belki bunu siz yaptınız. Kişinin aleyhine bir şeyleri kullanmak ya da o bunu size yapmış olabilir. İşte bir şeyi inada bindirmek, işte şunu şöyle yaparsan ben de sana şunu yaparım şeklinde nispetle hareket etmek. Birazcık bu konularla ilgili sıkıntılı çünkü diyor ki gücümüzü kötüye kullandık. Aslında arada güzel bir sevgi vardı. Ama inatlardan, baskılamadan, birbirimizi ezmeye çalışmaktan, ego yapmaktan ne oldu? Gücü kötüye kullandık. O sevgi gücünü, potansiyeli kötüye kullandık. O yüzden de iş bambaşka tarafa gitti. Birbirimize nazik davranamamaya başladık diyor. Şimdi kişi burada bunun farkında. Yani belki de birbirinize kaba saba davranışlarınız oldu. Belki fiziksel şiddet olmuş olabilir. Argo kullanma, işte küfür etme, kötü laflar sarf etme, bu da olmuş olabilir. Çünkü kişi nezaketimiz kalmadı, birbirimize nazik olamıyoruz diyor arkadaşlar. Ve bu da gücün kötüye kullanımından olmuş. Bu sevginin kötüye kullanılması olabileceği gibi gücü elinde barındıran tarafın diğer tarafa baskı ve ezmeye çalışmasından da olabilir. İşte belki Maddiyatını ezmek için kullandı. Belki duygularını ezmek için kullandı. Belki imkanları kullandı. Yani bilemiyorum, bunu siz biliyorsunuz tabii ki. Bundan dolayı da sizinle bir yüzleşme istediğini söyler arkadaşlar. Bu yüzleşmeyi yapmadığımız takdirde yaralar devam edecek. Birbirimize karşı nezaketimiz, eski samimiyetimiz olmayacak. O yüzden de bir şekilde bizim bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor diyor. Ya yeni yaşanan olaylar bunlar, bundan bahsediyor ya da geçmişte yaşadığınız olaylar, ama ne olursa olsun geçmişimizle ya da bugünümüzde yaşadığımız olaylarla yüzleşmemiz ve bu yaraları bir an önce şifalandırmamız, tedavi etmemiz gerekiyor diyor aklınızdaki insan. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi ilk tanıdığı insanla şu anda tanıdığı insan arasında çok büyük farklılıklar olduğunu söyler. Bu tabii ki sizin için de geçerli, kendisi için de geçerli. Bu ilişkinin onu değişim ve dönüşüme uğrattığını söylüyor olabilir. Yani şu anda kendime bakıyorum da ne kadar değiştim, ne kadar farklı biri oldum. Bu ilişki beni çok değiştirdi, dönüştürdü. Hatta çoğu zaman olmadığım bir insan gibi bile davranıyorum diyor olabilir. Hani nezaketi unutmuş çünkü belki. Belki sizin yaptığınız tepkilere aynı şekilde tepki vermekten, bir şeylere karşılık vermekten böyle hani farklı bir şekilde bürünmüş olabilir ve belki siz onu tanımakta zorlanıyorsunuz. Ya da o sizin için bunu söylüyor olabilir arkadaşlar. Seni tanımakta zorlanıyorum diyor. Ve diyor ki hani bu sen misin? Bu sen misin? Bu ben miyim? Kendimize saygı duyalım diyor. Kendimize saygı duyalım, birbirimize saygı duyalım. Yani saygı anlamında da bir şeyler demek ki ortadan kaybolmuş. Bundan dolayı da tekrar birbirimize saygı duyalım, ilişkiye saygı duyalım. Beklentilerimiz bu mu? Biz bu muyuz? Yani bu kadar mıyız şeklinde düşünüyor ve açıkçası bunu da size belli etmiyor olabilir. Çünkü kişi ruh hallerine çok hakim olabilen biri belki de. Ya da belki böyle biri değil ama bu dönemde bunu size belli etmemeye çalışıyor. Yani ama eski sizi özlemiş mesela ya da eski kendisini özlemiş ilişki içindeki o ilk dönemlerdeki kendisine, ilk dönemlerdeki size müthiş bir özlem var. Arada bozulan saygının da tekrar yerine gelmesini ister. Ama bunları dediğim gibi kendi içinde saklıyor. Ruhsal değişimlerini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bunu belli etmiyor arkadaşlar ama gerçekten hani affetmek ve affedebilmek konuları gündeminde var. Bu eğer sizi uzun süredir yaptığınız herhangi bir şeyden dolayı affedemiyorsa artık affedeceğim ve hafifleyeceğim. Çünkü bu benim için bir yük diyor. Ya da tam tersi olabilir, affedilmeyi istiyor olabilir arkadaşlar ve size diyor ki Lütfen seni üzen her ne ise şu yüzleşme gerçekleşsin ve artık bu hayatımızdan çıksın. Beni affet diyor arkadaşlar. Yani bunun da size bir ağırlık olduğunu düşünüyor. Eğer sizin onda affedemediğiniz şeyler varsa. İlk tanıştığımız zamanlara dönelim. Aslında biz böyle insanlar değiliz. Özümüze dönelim diyor ve bir şeyleri affetmek ve affedilmek istiyor. Bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında arkadaşlar özellikle şu anda düşündüğü bir diğer konu şu. Özgürlük arkadaşlar. Bu kişi için özgürlük gerçekten hani böyle ekmek gibi, su gibi çok önemli bir ihtiyaç. Ve aslında burada kişi şunu söylüyor. Diyor ki seninle ilişkiye evet devam etmek istiyorum belki ama özgürlüğüm çok kafamı karıştırıyor. Özgür hareket edebilmem, bana tanıyacağın alanlar ya da benim özgürlüklerime saygı duyabilecek misin? Bu konuyla ilgili bir derdi var bu insanın. Çünkü dediğim gibi bu kişi için özgürlük, özgür alanlar, ekmek gibi, su gibi bir ihtiyaç arkadaşlar. Ve açıkçası özgürlüğüyle ilgili bazı konuları ego yapmış durumda. Belli ki bu problemler, yani özgürlükle ilgili temalar arada problem olmuş. İşte bana karışma, kendi hayatımı yaşayacağım, beni özgür bırak dediyse, bu tip söylemleri olduysa baskılama, ezme ki zaten bak burada söylüyordu, ne diyordu? Beni baskılamaya ve ezmeye çalışıyorsun. Aslında bu sevgiyi baskılamak ve ezmektir. Aradaki güzel bağı baskılamak ve ezmektir diyordu. Burada da aynı şeyi söylüyor. Yani diyor ki özgürlük alanıma karışma. Eğer bir sevgi yaşayacaksak bu baskılamadan olmalı. Özgürlüklere karışmadan olmalı. Ben bunu diyor ego yaptım diyor. Bunu gurur yapmış arkadaşlar. Bunu siz biliyorsunuz nasıl bir olay yaşadığınızı. Ve bu anlamda sizin yardımınızı istiyor. Sizin yardımınız. Yardımınız da nasıl? Ona daha fazla alan sağlamak, onun özgür alanlarına saygı duymak, ailesi olur, işi olur, sosyal çevresi olur, arkadaşları olur. Bu anlamda senin yardımına ihtiyacım var diyor. Ve bu yardımın, bu anahtarın sizde olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bunun dışında şöyle bir seçenek de olabilir bir kısmı için. Bu kişi böyle çok özgürüm havalarında olup da işte başına buyruk davranan biri ise şu anda yardıma ihtiyacı var size bazı konularda. Akıl danışmak istiyor, yardım istemek istiyor. Fakat bundan çekiniyor arkadaşlar. Çünkü ego yapıyor, gurur yapıyor. Yani ben özgürüm dedim, zaten kendi yoluma gittim. Umursamıyorum dedim, kendi yoluma gittim, kendi çizgime gittim. Ama şimdi işim ona düştü, yardım istemek istiyorum. Çünkü onun bana vereceği akla ihtiyacım var, belki paraya ihtiyacım var, belki duygusallığa ihtiyacım var. Bir şeylere ihtiyacı var. Yardım istemek istiyor, o eller tekrar tutuşsun istiyor ama burada gururundan ödün veremediği şeyler de var. Bunu da bize burada söylüyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki insan bu gece sizinle ilgili bunları düşünmüş. Peki, O zaman kısa vadede siz bu insanla nasıl bir ilişki içinde olursunuz? Bir de buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım, çok net bir soru soracağız aklınızdaki insana. Bize nasıl cevaplar verecek? <clears throat> Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan. Kısa vadede bu arkadaşıma nasıl bir ilişki sunabilirsin? Nasıl bir ilişki olur bu? Şu bir gelmek istedi. Kılıç üçlüsü. Değnek ası. Kılıç şövalyesi. Adalet. Güneş. Kılıç kralı. Kısa vadede bakalım aranızda nasıl bir süreç ilerleyecek arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Şuradan da alayım. Evet, şimdi arkadaşlar kılıç üçlüsüyle açılışı yaptık. Burada bir kısmınız için üçlü bir ilişki içinde olabilirsiniz. Araya bir diğer şahıs karışmış olabilir. Ya da bir kısmınız için bu aranızdaki aile engelidir. Aranızda birbirinize söylediğiniz kötü sözlerdir. Yapılan konuşmalardır. Bir takım engellerdir yani. Engeller de olabilir ya da konuşulan ve akıldan bir türlü gitmeyen, yara veren, acı veren konuşmalar da olabilir. Şimdi uzun vadede birazcık bu konular arkadaşlar gündem olmaya devam edecek. Bu sırada aklınızdaki insan aynı zamanda psikolojik ya da fiziksel anlamda bir hastalığa düşebilir. Bu anlamda da biraz böyle bir şeyleri telafi etme derdine girebilirsiniz. Yani arayı yumuşatmak derdine girebilirsiniz. Arayı yumuşatalım, iyi olalım şeklinde. Kişi bu şekilde bir sağlık problemi yaşayacak gibi gözüküyor. Uzun vadede planlar, programlar birazcık sekteye uğrayabilir, aksamalar olabilir bu sağlık probleminden dolayı. Ve bir şeylerin dönütünü alamıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri sonuçlandıramıyorsunuz ve yarım kalıyor olabilir arkadaşlar.
Bunun dışında eğer bu insanla bir aileyseniz burada bağımlılıklar devreye girecek arkadaşlar ve bu bağımlılıkları aşabilmek adına neler yapabiliriz? Nasıl yeni bir sayfa açabiliriz? Bakın bunlar öne çıkacak. Eğer aile olma yolunda ilerliyorsanız yine aynı şekilde bağımlılıklar, kıskançlıklar, sürekli aynı yaşanan olaylar, ders çıkarılmayan durumlar tekrar tekrar gündeme gelecek ve artık bu konularla ilgili netleşelim çünkü hep aynı şeyleri yaşıyoruz şeklinde bir konuşma meydana gelecek ve bu anlamda yeni bir sayfa, yeni bir düzen, yeni bir ev olabilir, yeni bir hayat olabilir. Buna bir geçiş söz konusu. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında arkadaşlar beklentileriniz çok fazla yükselecek bu dönemde bu kişiyle ilgili. Bu beklentilerin yükseliyor oluşu kişide bir öfke yaratabilir. Yani ben sana bunları nasıl karşılayabilirim, bunlar beni aşar şeklinde kişi kendi gardını alabilir size. Yani işte benden çok fazla şey bekliyorsun, İşte benim sahip olduklarım bunları karşılayamaz ki şeklinde. Bu maddi olarak da olabilir, manevi olarak da olabilir, duygusal anlamda da olabilir yani. Ama dediğim gibi bu beklentiler biraz böyle kişide öfke yaratacak. En fazla kendine kızacak. Yani ben bu insana niye faydalı olamıyorum? Ben bu insana niye madden manen en iyisini sunamıyorum şeklinde. Ama bir şekilde bu öfkeyi size de yansıtacak. Bu da araya engel koymak olabilir, kendini çekmek olabilir, sürekli kendini haklı göstermek ve gardını almak şeklinde tezahür edebilir, kendini gösterebilir arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var tabii ki uzun süredir eğer bu insanla evlenmek istiyorsanız arkadaşlar ya da böyle çatırdayan bir evliliğiniz varsa burada bir adalet durumu da geliyor. Yani evliliğin düzelmesi, evlilikle ilgili alınacak güzel bir netice ve karşınızdaki insanın size hakkaniyetle davranması. Dediğim gibi bozulan bir evlilikse düzene giren bir hal alacak. Beklediğiniz bir teklifse bu olacak arkadaşlar. Burada bir hakkaniyet durumu açığa çıkacak ve gerçekten de hani bir övünç kaynağı olacak sizin için. Evet, bu kadar bekledim, üzüldüm, sağlık problemleri oldu, kimi zaman beklentilerim sıkıntı oldu diyeceksiniz ama sonrasında böyle güzel bir tablo sizi bekliyor. Ve kişi hayatındaki gerçek insanın siz olduğunu da anlayacak arkadaşlar. Tabii ki bu o kadar kolay bir şekilde olmayacak. Birbirinizi yıprattığınız bir süreç olacak. Evet, yaralandığınız, birbirinize kötü sözler söylediğiniz durumlarınız olacak. Ama kişi en sonunda sizden beslendiğini, yani o benim güneşim, o benim hayatımdaki iyi kadın, esas kadın dediği bir noktaya gelecek. Ve bu anlamda da daha net kararlar alarak kendi işinde, gücünde, potansiyelinde maksimumu açığa çıkarmaya çalışacak.
Bununla ilgili yoğun düşünceler arkadaşlar. Keza aynı şekilde sizi de çok fazla düşünmeye başlayacak. Sizin beklentileriniz, istekleriniz ve bunlarla ilgili çok net ve sağlam bir duruş sergilemek için daha fazla çabalayacağını söyleyebilirim. Ama buraya gelene kadar dediğim gibi bir takım sıkıntılar var, bir takım dönemeçler var. Bunları atlatırsanız sonunda güzel bir durum sizi bekliyor gibi gözüküyor. Umarım da tüm arkadaşlarım için böyle olsun. Şimdi Rumi'den ve tabii ki diğer kartlarımdan da birer tane kapanış için cümle seçeceğim sizler için. Bakalım neler gelecek. Evet, şunu almak istedim. İmparator dedi. İmparatorun başındaki taç gibi ol dedi arkadaşlar. Bakın, kendi değerinizi bilin mesajı geldi burada. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Evet, bakalım burada ne geldi? Mutlu düşünceler. Şu anda daha mutlu hissetmek istiyorsanız sizi gülümseten bir anınızı veya başka bir şeyi düşünün dedi. Evet, güzel bir anı düşünmek, değil mi? Gülümseten bir anı düşünmek sizi mutlu edecektir. Kaygılardan, negatif düşüncelerden uzak durun diyor. Anahtar kartlarımızdan seçelim bakalım. 15 numara yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider. Ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. Olumlama alalım arkadaşlar. Her şey Allah'a dönerek mümkün. Başka yerlerde sonuç aramak tamamen güç ve zaman kaybı. Kişinin kendini bile reddetmesi, geçici her çöküş gibi zaferler getirecek. Pes etme, ardını gör. Düşüş sen yeniden başla ve üret diye gelen bir çağrıdır. Neler olduğu önemli değil, nasıl karşıladığın önemli. Çaresizliğe teslim olma, çareyi gelen engelin içinde ara. O engel bir çağrı, hayatında değerini takdir etmediğin çok şey var. Bunları takdir etmenle kendi iç enerjin büyür ve yeni kapılar açılır dedi. Evet, iç enerji çok önemli. İnsanın hayata dair motivasyonu ve başarılarını arttıran bir durumdur iç enerji. Çok önemli arkadaşlar. Ve melek kartımız bize girişimci diyor. Girişimci. Bakın burada ne demişti? İç enerjin büyürse yeni kapılar sana açılır demişti. Burada da girişimci diyor. Girişmek, bir işe girişmek, yeni bir kapı açılmasıdır aslında. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliği daha iyi takip etmene olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için Sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız diyor. Yani sen bir işe adım at, girişimde bulun, gerisi gelecek diyor arkadaşlar. Yeni kapıları açabilirsin ama iç enerjini yükselterek, motivasyonlarını sağlam tutarak diyor. Evet, birbirinden güzel 5 tane mesajla bugünkü açılımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.